Günaydın. Meraklı. Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah online dersimiz var İspanyolca. Gözlerimiz açılmadan mı hazırız? İnternetimizde test etmiş olacağız. Anahtarı aldım. <laughs>
Hoş geldin.
Dicen que eres lo último que se pierde, aunque a veces me cuesta encontrarte. Eres la sensación de fe que las cosas van a salir bien. Y la motivación que alienta mi alma y me da razón.
Hızlı çimento almaya galiba karar vermek üzereyiz. Biz de bilmiyoruz. <laughs> Bu kadar çok çeşit çimento olmasına gerek var mıydı acaba? <laughs> Gerçekten hiçbir şey ifade etmiyorlar şu an. Öğreneceğiz hepsini.
Eres lo que me mueve
Bir gün nasıl olsa lazım olacak diye hazır kampanyada varken jeneratör aldık.
dirección.
Öyle boylamasına girer mi?
Aunque a veces
Bir de o kadar taş işinde kesin lazım olur diye levye, kafamıza da kesin bir şeyler düşürürüz diye baret ve ne zaman ihtiyaç duyacağımıza emin olmadığımız ama bulunsun elbet lazım olur diye de çimento aldık.
y volviste, siempre nos reencontramos.
Birkaç turistik moladan sonra da evimizin yolunu tuttuk.
Ama bu aşk gerçek.
Allah. Esperanza de mi corazón.
Muhteşem mutfağımızda dünyanın en yetenekli aşçısıyla yemek çalışmaları başladı.
Piramidin basamaklarını yavaş yavaş tırmanırken sonunda medeniyet için büyük bir adım atıp tuvalet yapım çalışmalarına da başladık.
Hala işlerimizi yapacak yerimiz yok. Hangi işler olduğunu karıştırmayın. Şu çukura yapmayı düşündüğümüz işler. Onun için bir çukur kazdık. Tahtalarla falan bir düzenek yapacağız böyle rahat yapabilmek için işimizi. Etrafını saracağız bunun. Belki başka tahtalar kullanabiliriz ama çukuru kazdık. Artık buraya.
Çok iyi, gidelim. Olmuyor. Bu bir saattir kırılmıyor.
Çekiçle vursana.
Bütün duvarlar kırıldı. Şu bir saattir kırılmıyor. Sinir oldum. Çekiçle geldim ama yani yine de yarısı gitti ama şu kıpırdamıyor. Niye böyle olmuş? Çözemedim. Burada farklı bir şey denemişler muhtemelen diğerleri dışında.
Belki de çok sağlam bir şey kırmaya çalışıyorsundur.
Hayır canım, çok sağlam bir şey kırmaya çalışmıyorum. Yani hadi be. Sonunda bir saattir uğraşıyorum şununla.
Daha yeni temizlemiştik. Bütün duvarları kırmış. Burada güzel bir çatlak var. Evin bir tarafı daha fazla çöktüğü için arazi eğimli olduğundan burası böyle oturma sonucu ayrılmış ama kalmış böyle. Rafael 70 yaşında. 70 senedir böyle diyor burası.
Çek. Bir, iki, üç. Şöyle geçeriz.
Yuvarlanırlarsa üzülme.
He.
Araba seni götürecek daha çok. Onun orası kırıkmış. Çok iyi gidiyorsun.
Yukarı doğru çekeceğim.
Hadi 1, 2, 3.
3.
Anam çok dik.
Takım çalışması diye buna derler. Oh.
Oy vurdum. <laughs> Bu tabii bunu taşımak için değildi. <laughs>
Tada! Muhteşem bir tuvaletimiz oldu. Evde tutacağımız ve atacağımız malzemeleri ayırmaya giriştik.
Hello.
Heyo. Evden sürekli çöp çıkıyor. Şimdi bir fasılda bunları götüreceğiz. Daha bir de lastik alacağız falan. Çok iş var. Römorku bağladık. Bu en kolay kısmı da buradan çıkabilecek miyiz kısmı. <laughs> Çok endişeli ve heyecan verici. Yani sonuçta buraya girmiştik, herhalde çıkabiliriz.
Fena bir yöntem değil aslında, bahçedeki otları bununla biçebiliriz bence. <laughs> Bu oldu süper. Bir yandan da mekaniğe gideceğiz şu muhtemelen sübap kaynaklı sorunumuz için. Sen yaparsın. Şurası biraz dar.
Römork ne durumda?
Şu an çok iyi. Bakayım. Süper. Devam. Harika.
Ne?
Çok iyi. Devam. Orası biraz. Evet. Kurtardı. Oh, helal olsun. Kapatıp geliyorum. Bu da kapımız. Çok son teknoloji böyle şey. Bak güvenlik alarmı falan. <laughs> Dikenli dikenli. Ay. Hele bakın şimdi şu teknoloji kimsede yok. Bunu böyle alıyorsun. Önce altını şuraya. Tabii tek elle. Bir saniye. Şimdi oldu. Olmamış. Ha gayret. <laughs> Hem çekip hem beceremedim de işte şu tahtanın altını şurada bir yere sokuyoruz. Burada da böyle fik fik oynayan bir kancamız var, onun içine sokuyoruz. Ama tek elle olmuyormuş. <laughs> Olsun. Hadi bakalım. Umuyoruz ki bu hafta bu girişimizi de biraz düzleyeceğiz. Şuraları kırıp açacağız, indireceğiz işte. Kepçeci bir abimiz var, o gelecek filan. Bakalım. Bizim köy ahalisi. Ay bunlar çok çabuk büyüyor. Size de merhaba. Bakın ya. Aa, renk fark ediyor mu bunlarda?
Yok.
Burası benim en sevdiğim yerlerden birisi. Atıklarınızı ayrıştırdığınız yer. Mesela kendi evinizden çıkan büyük çöpleri buraya getiriyorsunuz. Odunsu şeyler buraya, ev eşyaları buraya. Bir de burada beyaz eşyalar kısmı var. Bunların çalışıp çalışmadığından şüpheliyiz. Ama bizim böyle bir raf sistemine, dolaba ihtiyacımız vardı. O yüzden bu buzdolaplarının birkaçını alıp eve götüreceğiz. Sonra da işimiz bitince tekrar getirip buraya atacağız. Eğer içlerinde rafları varsa bunu az sonra göreceğiz.
Şimdi ben nereden tutacağım?
Şimdi sen oradan şu yanından tutacaksın. Elin dışarıda kalmasın. Sen de oradan geriye doğru çekebilirsin. Hayır hayır, oradan birbirine çekmemiz lazım.
1, 2, 3.
2, 3. Tamam. Çok güzel. Biraz daha onu alacağım ben. Ki şunu mu alıyoruz?
2 numara bu. Bakalım nasıl alacağız.
Bak. Şuradan ben şöyle üstüne yürütebilirim.
Bunu kaldırmayı deneyeyim mi?
Ya böyle güzel geliyor. Hiç ağırlık yok bende. Ama şöyle yapmamız lazım. Ben eğeceğim. Sen... Hı.
Ben de.
Tamam. Yavaşça bırak sürükleyelim. Ben buradan destekliyorum.
Geldi.
Tamam.
1. Bir sürü yeni buzdolabımız oldu. Buzdolabı olmasa da olmuş. Bunları da diğer dolaplardan topladık. Eksik raflarımızı bunlarla gidereceğiz. Harika. Şimdi
Ben sana şimdi bir şey getiriyorum.
tamam. Ha bir de şu masayı istemiştik. <laughs> Bütün malzemeleri şimdilik buradan topluyoruz. Zamanla paramız oldukça yenilerini alacağız. Bu çok güzel ama. Bunu var ya bir cilalar parlatırız, enfes olur. Tutayım mı ucundan? Tutayım. Mesela bakınız burada tam olarak evrenden sinyal geldi. Bu buraya <laughs> sığmadı. Şununla şunun arasına tam sığdı ve römork anca kapandı. Demek ki bu malzemeleri almamız gerekiyormuş. <laughs> Bir de bunu bulduk.
En sonunda aynamız olacak.
Ne kadar pis olduğumuzu artık görebileceğiz. Gönder kocacığım. Bu çok güzel ya, bir sürü. Bak rafı falan var yani. Çekmecesi var, üstte de var, raf var. Mükemmel.
Şimdi daha fazla kurtarılabilecek malzeme var mı işimize yarayabilecek? Ona bakmak için aralarına daldım. Çok güzel kokuyor bu arada bu çamlar. Bakalım bir şeyler çıkacak mı başka? Orada küçük tekli bir koltuk görüyorum. Ama ayakları mı gitmiş? Biraz yatakta yatmayı özledim. Daha doğrusu etrafımda böyle çadır kılıf bir şey olmadan yatmayı özledim. Bir de burası var. Şimdi buraya da bakalım bir şeyler var mı?
Yatağa atlayabiliyor muyum?
Şu tarafını atlayabilirsin. Gerisi şey, şurası boş. Ah süper. Neredesin ya?
Heh.
<laughs> Bu şu an çok güzel durmasa da dikey için zor ama yatayda çok güzel bir parça olacak.
Al.
Güzelce sabitledik.
Bir tane daha takıp ha, çekiyor musun?
Ya gönder gönder.
Sırtı yere, şurası yere gelecek şekilde şuradaki köşedekini tak.
Tamam. Yes.
Ha.
Tamam. Harikasın be. Şu ikisini çıkardık. Bir buzdolabının biri de geldi.
Oo, çok güzel görünüyor. Bilgisayarım burada.
Buyurun.
Sağ ol. Teşekkürler.
<laughs> Afiyet olsun. Bu buzdolabı tahmin ettiğimiz gibi çalışıyor. Çok sevindik. Bayağı gayet güzel soğutuyor falan. Aslında hiçbir sıkıntısı yok. Sadece şuradaki rafları yok. Bedava bir dolap için muhteşem bizce. Fakat içindekiler, raflar biraz küflenmiş. Onu temizliyoruz. Dış temizliği bitti. Muazzam olmasa da. İçi biraz tiksinç ama o da bitince güzel olacak. <laughs>
Hı.
Fatih kalan temizliği bitiriyor. Şunu temizledik. Daha doğrusu buzluğunu temizleyemedik henüz ama üst tarafı tertemiz oldu. Şuradan çıkartmak biraz zor olsa da başardık. Bayağı iyi çalışıyor. Yepyeni buzdolabımız oldu. Çok sevindik. Bir de burada artık aynalı dolabımız var. Şimdi bu akşam için epey bir yağış bekleniyor. Biz de heyecanla yağmuru bekliyoruz ki çatımızın durumunu görelim. Biz evde yokken bayağı bir yağmur yağmış öyle dediler. Hiç böyle bir ıslaklık, terleme vesaire bir şey yoktu. Ama kim bilir. Daha böyle şimdi bu bir hafta boyunca üst üste yağacak gibi duruyor. Biraz gözlemleyeceğiz. Ona göre müdahale edeceğiz. Sonra da işleri hızlandıracağız. Görüşürüz. Merhaba. Dikkat et. Ama biz komşuyduk.